Ben Amerika'da yirmi beş yıl kalmış bir insan olarak şöyle bir gözlem yapıyorum. Amerika'da hiç eğitim görmemiş bir insanla aynı odada kalmaktan korkarım. beş dolar için gırtlağını kesebilir. Eğitim orada gerçekten bir fark yaratıyor. Eğitim düzeyi yükseldikçe uygar, olgun, sorumluluk sahibi, verdiği sözü tutan, kişisel bütünlüğü olan bir insan olma yolunda ilerliyor. İstisnalar kesinlikle olabilir ama genellikle böyle. Türkiye'ye gelip baktığımda iki faktör görüyorum. Şehirleşme ve eğitim. Türkiye'de şehirleşmiş ve eğitim görmüş insanlardan korkuyorum. Kesinlikle insafsız, kendinden ve kendi yakınların çıkarlarından başka bir şey düşünmüyor. Bu son derece kuvvetli bir duygu bence. İliğini sömürür, bitirir, hiç acıma duygusu yoktur. Ama şehirleşmemiş, okumamış, saf köylü olarak kalmışsa onda değerler bilinci çok yüksektir. Sanki eğitilmiş Amerikalı. Burada çok önemli bir gözlem var. Bunun üzerine düşünmek lazım. Benim analığım yörüktü. Annem öldükten sonra babam yeniden evlendi. Biz ona anne demezdik. Ayşe teyze derdik. Ben daha on yaşındaydım. Sapanla vicik dediğimiz küçücük bir kuşu vurmaya çalışıyordum. Oğlum vurma dedi. <laughs> Ben sen ne bilirsin yörük karısı tavrı içinde. Ne var? Parmak gibi küp, küçücük kuş dedim. Analığımın cevabı, yavrum, canın küçüğü büyüğü olur mu? Allah her birine can vermiş. Vurma yavrum, günah dedi. Şu derinliğe bakın. Okuma yazması yok bu kadının. Yıllar sonra onun anlamını anladım. Anladığım zaman ağlamaya başladım. Konferanstaydım. Böyle gözyaşı dökerek ağlıyorum. Yanımdaki Amerikalı kadın ne oluyor bu adama diye meraklanmaya başladı. Ne oluyor dedi. O kadar mutluydum ki çok mutluyum dedim ağlayarak. Kendi kendime Ya Rabbi çok şükür. Sağken bunun farkına vardım.
Biz bütün insanlar kardeştir deyince sanki çok şey söylüyoruz. Kadın bunları aşmış. Candan oluşan bir aile. Büyük, küçük yok. Hepsi birbirine eşit. Onur eşitliği var. Canın büyüğü küçüğü olur mu? Allah hepsine can vermiş. Şu bilinci görüyor musunuz? Nereden geliyor bu? Bu tasavvuf kültüründen geliyor. Bu yayılmış. Eğer şehirleşme, eğitim ele geçirmemişse bu hala mayanızda var. Benim zamanım olsa hiç şehir yüzü görmemiş, hiç okumamış köylerin, özellikle yaşlı kadınların arasında zaman geçirip onların bilgeliklerinden faydalanmak, öğrenmek isterim. Bu topraklar neler biriktirmiş. Ne insanlık deneyimleri var. Bir de doğadan kopmamış. Sürekli doğayla haşır neşir içinde o bilgilikler bilenmiş. Kitap bilgisi değil, farkına varmış ve bir yere oturtmuş.